Patlatmış mı?
Hmm. Şeye mi kestirmiş bariyeri? Bir yer var ya o şeyi altındaki. Çok da uyan. Bak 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 görüyor musun? Mahsus kapatacaklar yolu, görüyor musun? Bak. Bak mahsus kapatıyorlar ha. Ee, nereden geçeceğiz biz şimdi? Orada B T C'nin araba mı?
Galiba ki.
Hı. Görüyor musun? Ya abi.
Benim şarjım var, ekran niye karanlık böyle?
Bu aradan mı geçti bu?
Şu aradan girdi. Tam şu ikisinde hep bu aradan girdi. Bak bak bak. Cam bir silsen abi. Şimdi çeksin.